Zihniniz sürekli geçmişte mi dolaşıyor ya da gelecekle ilgili endişeler mi zihninizi kaplıyor? O zaman bedeninize dönmenin tam zamanı. Çünkü beden her zaman şimdidedir. Mindfulness beden taraması zihninizi yavaşlatmanıza, stres seviyenizi azaltmanıza yardımcı olur. Araştırmalar düzenli beden taraması yapmanın kas ağrılarını da azalttığını söylüyor. Mindfulness uygulamaları bunu parasempatik sistemi aktive ederek yapıyor. Sadece birkaç dakikalık farkındalıkla hem bedeniniz hem de ruhunuz size teşekkür edecek. Şimdi kendinize bu zamanı hediye edin. Beden taraması bilinçli farkındalık mindfulness pratiğidir. Rahat bir pozisyonda oturun ya da uzanın. Gözlerinizi kapatmanız odaklanmanıza yardımcı olur. Dikkatinizi yavaş yavaş bedeninizin farklı bölgelerine yönlendireceğiz. Değiştirmeye çalışmadan sadece gözlemleyeceksiniz. His yoksa da sorun değil. Önemli olan dikkatinizi o bölgeye yönlendirmeniz. Şimdi dikkatinizi nefesinize getirin. Nefesinizin burnunuzdan girişini fark edin. Nefesinizin burnunuzdan girişini ve çıkışını fark edin. Şimdi nefesinizin karnınızdaki hareketine odaklanın. Nefesinizle karnınız doluyor, boşalıyor. Doluyor, boşalıyor. Sadece nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Şimdi dikkatini ayak parmaklarına yönlendir. Sağ ayağındaki hisleri fark et. Karıncalanma, sıcaklık, serinlik ya da hiçbir şey. Sadece fark et. Şimdi dikkatini sol ayağına getir. Sol ayağındaki hisleri fark et. Şimdi dikkatini karnındaki nefese yönlendir. Şimdi dikkatini bileklerine ve baldırlarına taşı. Sağ bileğini hisset. Sol bileğindeki hislere odaklan. Dikkatini sağ bacağına ver. Yavaşça nefes al. Nefesinin karnından girişini hisset. Yavaşça nefes ver. Nefesinin karnından çıkışını hisset. Şimdi sol bacağına odaklan. Sol bacağındaki hisler neler? Kaslarının yumuşamasına izin ver. Dikkatini karnına getir. Karnına nefesinin girişini ve çıkışını hisset. Nefesle birlikte karnının nasıl hareket ettiğini gözlemle. Şu an burada sadece bedeninde ol. Zihnine düşünceler gelebilir. Gelsinler. Sen zihnini, dikkatini bedenine yönlendirmeye devam et. Göğsüne geç. Kalbinin atışını hissediyor musun? Kalbini hissetmeye devam et. Şimdi dikkatini sırtına yönlendir. Sırtının üstü, omuzlar, sağ omzun, sol omzun, sırtın alt kısmı. Şimdi beline odaklan. Gerilim varsa fark et ama değiştirmeye çalışma. Sadece gözlemle. Omuzlarının ağırlığını hisset. Kollarından dirseklerine doğru in. Bilekler, eller, parmaklar. Her bir parmağa tek tek dikkat ver. Ellerinde bir sıcaklık ya da titreşim varsa fark et. Sadece fark etmen yeterli. Şimdi boynuna odaklan. Boynun nasıl? Gergin mi? Rahat mı? Sadece gözlemle. Şimdi ağzının içini fark et. Dilin nasıl? Üst damağını hisset. Alt damağını hisset. Göz kapaklarına odaklan. Şimdi alnına odaklan. Alnın nasıl hissediyor? Serin, sıcak ya da başka bir şey ya da hiçbir şey. Sadece fark et. Şimdi başının üst kısmını fark et. Başın nasıl? Serin, sıcak, bir zonklama var mı? Sadece gözlemle. Şimdi dikkatini karnına getir. Nefes alış verişini gözlemle. Karnın alçalıyor, yükseliyor. Alçalıyor, yükseliyor. Şimdi sağ bacağına odaklan. Herhangi bir his var mı? Şimdi sol bacağına odaklan. Nasıl hissediyor? Sadece fark etmen yeterli. Şimdi burnundan nefesinin girişini fark et. Nefesinin burnuna girerken sıcaklığını fark et. Nefesinin burnundan çıkarken sıcaklığını fark et. Nefesin burnuna girerken mi daha sıcak, çıkarken mi gözlemle, fark et. Nefesinin burnundan girişini, çıkışını hissetmeye devam et. Tüm bedenini bir bütün olarak hisset. Ayak parmaklarından başının tepesine kadar. Kendini bu bedende, bu anda, güvende ve canlı hisset. Şimdi yavaş yavaş dikkati tekrar dış dünyaya getir. Parmaklarını kıpırdat. Omuzlarını hafifçe oynat. Ve hazır olduğunda gözlerini aç.
Bu kısa pratik bile gününüzün kalitesini değiştirebilir. Eğer hoşunuza gittiyse düzenli yapmayı deneyin. Unutmayın, bu pratiği ne kadar sık yaparsanız bedeninizle ve zihninizle kurduğunuz bağ o kadar güçlenir. Eğer beden taraması size iyi geldiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü farkındalık kazandıracak yeni içerikler yolda. Ve son bir şey. Bugün bedeniniz size ne söyledi? Yorumlarda paylaşırsanız mutluluk duyarım. Bir sonraki farkındalık anında görüşmek üzere.